Geçen gün kaç takipçim var diye sordum sosyal medya fenomeni bir arkadaşa. Çok dedi. Uçuk rakamlardan söz etti. Nabzımı yoklamak için senin de çoktur deyip gözlerimin içine baktı. Yok dedim, benim senin kadar takipçim yok. Hepi topu sekiz tane falan dedim. Merakını gidermek için de saymaya başladım. Birinci ve en büyük takipçim alemlerin Rabbi Allah'tır. Uykuda bile takip eder beni. Ondan gizli kalmak hiç mümkün değildir. Sonraki iki adet takipçim ise kiramen katibin melekleridir. İyi, kötü, hayır ve şer ne yapsam anında kayda geçerler. Dördüncü takipçim şeytandır ve takipçilerimin en tehlikelisidir. Hayırla hiç şey olmaz. Beşinci takipçim nefsimdir. Tıpkı boynu bükük, masum yüzlü ama şımarık bir çocuk gibidir. Açgözlüdür. Doymak nedir bilmez. Altıncı sıradaki takipçim rızkımdır. Şimdiye kadar bir vefasızlığını görmedim. Yedinci takipçim de imtihan için olduğunu bildiğim musibet ve sıkıntılarımdır. Çoğunlukla beni okşar ve geçerler. Ama çoğu zaman da ziyareti uzayan bir misafir gibi oturdukları yerden bir türlü kalkmak bilmezler. Sekizinci ve son takipçim ise ölümdür. Her an yanında taşıdığı mutlaka bir bahanesi vardır. Trafik ve iş kazalar, kalp spazmı, nefes yetmezliği, doğal afetler, savaş ve terör eylemleri, yaşlılık ve hastalık onun en çok kullandığı bahanelerdendir. Ben onu unutsam da o beni unutmaz. Ense kökümde dolaşır durur. Bütün takipçilerimin hepsi bu kadar.